Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben daha fazla dayanamadım. Burada kutumuz var. Ve ben az önce tam bir kutu açtım ve Rico çıktı. Aşk kutusu, o kutu nereden geldi arkadaşlar? Yeni sezon geldi, birazcık bunu inceleyeceğiz biz. Search Car gelmiş. Yeni sezon geldi. Önceki sezondan kutularımız merak etmeyin gitmedi. Burada kutularımız var. Kutu videosunu bir sonraki videoda mı çekerim bilmiyorum. Şu an da çekebilirim. Bir de Buzz geldi bakın. Buzz Brawl Pass arkadaşlar, benim 80 taşım yok. Şunu aşırı almak istiyorum. Bekleyin. Şu teklifi almak istiyorum. O teklifi alırsam arkadaşlar veya 30. kademeye getirip, nerede 30. kademe? 30. kademeye getirip arkadaşlar bayağı bir, ama biz bazı kutulardan çıkartacağız. Baza kadar kutu biriktireceğiz. Buradan bu arada çok güzel açtığım şey. İşte böyle baza kadar geleceğiz. Savaşçı baz nerede? Şuraya kadar geleceğiz. Buradan bu mega kutudan baz çıktığını söylüyorlar. Ama bence yalan çünkü diğer belli çıkmadı. Ben yani öyle biliyorum. Dinozorlu yaz sezonu. Hadi 7. sezon. Bir de diğer şey vardı. Altın Belle vardı. Bunu da gösteriyorum arkadaşlar. Kendim bakmıyorum. Doğuştan kötü buz. Hava atıyor ya. İstiyorum kostümünü de biz bir şekilde alırız. Rütbelerle geliyor kostümleri. Burada ücretsizlerimiz var. Bu bölüm ne yapacağız? Birazcık inceleyeceğiz. Bakalım Supercell'e yeni bir şey geldi mi? Harita oluşturucuya bak. Dynamite benim haritam oldu. Tema seçelim bakalım ne oldu. Oyun modu ne olsun? Hesaplaşma olsun. Tek ama. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Adını oynayacağız bu haritada. Adımı koyacağım. Hatta YouTube ne yapayım? Baz yapalım. Baz. Buz. Buz. Direkt buz mu? Ben böyle yazacağım, buz. Tamam, haritayı oluşturdum. Bakalım harita oluşturucuyu. Yavaşlatıcı sanırım bunlar önce bilmiyorum. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey kuralım biz. Kutu yok. Kutular kırıldı mı diyeceğim, yok. Bakın. Şöyle kutu diziyorum. En fazla 50 dizme limitimiz var. Böyle bir kare koydum. 16 kutu harcadım. Etrafına bakın. Bu hızlandırıcı, bu yavaşlatıcı. Bu taraftan doğanlar yavaşlayacak. Bu taraftan hızlanacak. O zaman şu tarafta hızlansın. Şu tarafta yavaşlasın.
Bakın görüyorsunuz. Böyle birkaç tane yapacağım. Kaldır. Kaldırın yeri değişmiş. Önceden buradaydı. Şimdi artık her yerde gözüküyor. Bir de çok güvenli kutu yeri yapalım buraya bir tane. Burada haklısınız. Kutumuz bir tek sınırlı. Çok güvenli. Aşırı güvenli. Evet arkadaşlar. Dizelim şöyle bayağı güvenli. Üçüncü satırda. Buraya ortaya gidemeyeceğiz. Arkadaşlar ben bu arada bu kısmını yoksa aşırı uzun sürecek yapmam. Onu birkaç tane yapacağım. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar ben burada can doldurabiliyorsunuz. Burada şey var. Şu rastgele yok seçir. Bu arada bu birazcık girilmesi hatta onu düzelteyim. Neden böyle olmuş? Ha, ben dingo dediğim için bayağı bir yerde can yeri var. Ya ben yanlış yaptım. O yüzden dingo olmuş abi. Boşver. Ya ben haritayı tekrar düzenledim. Yanlış yapmışım. Üf. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bunun bulut yapacağız. Çoğu yer bulut olacak kutuların. Kutular kırılıyor mu? Ha, kutular kırılıyormuş. O zaman yapamayız tabii. Kutular. Neyse. O zaman bulutları şuradan gelsinler. Buradan bunlar büyüyecekler. Bu sayede böyle böyle. Nereden sonra? Bu aynen. Dingo değil. Tekil. Yatay. Yatay nasıl? Dikey. Dingo. Tüm. Tekil yapacağım ben. En iyisi tekil. Hiçbirisine. Her yer sis olacak abi. Her yeri sis. Her yeri sis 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 sis. Sizden de bu arada. Sizler gereksizler mi bilmiyorum. Ben sizinle çıkıyorum çıkıyorum. Kaydedelim arada. Dağları eksik. Ha aynen. Ben en son nerede? Başlama noktaları olsun. Herkes şurada başlayacak. Nerede?
Kaldır. Kaldır. Tamam. Kaydedelim. Harita. Çık. Çık. Bas. Tek hesaplaşma. Şimdi gireceğiz. Arkadaşlar bekleyin, ben birazcık bekleyeceğim. Kapmaca değildi. Ekleyin. Takım kodu. Bu kodu girip gelin. Gelebiliyorsanız da giden de yok. Neyse o zaman ben başka botlarla oynuyorum bot. Karakterim kolda olmasın. Ne olsun abi. Ben Rico'yu biraz kupa kasmamız. Aksesuara bakmadık abi ya. Ve dostluk maçında istediğim aksesuar. Ha, savaşçı geldi. Abi görüyorsunuz Frank'la girenler olmuş. Onlar benim ağzıma buz yapar. Bot bir değil. Oğlum haritayı test edemedim. Bekleyin bir yavaş abi. Botları kapatalım o zaman. Bot. Ondan sonra botlarla oynayacağım. O değil de bekleyin abi, iç içe doğunca olmuyormuş. Ben onu ayarlayayım. İç içe doğmak hele hele hiç olmuyor. Uzakta spawnlayacağız. Kaldır. Şeyleri kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Bunlar. Bir kişi burada başlasın. Bir kişi şurada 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 başlasın. Olacak. Bir kişi de şurada başlasın. Şurada başlasın. Ve bir kişi şurada başlasın. Hadi bakalım kaydedelim. Çık. Çık. İki oyuncuya gerekli, tamam, bir kişi açalım böyle. Açık haritayı incelemek istiyorum. Merak ettim harita. Heh işte. Ben yük kıracağım biraz abi. Hesaplaşma. Direkt iki kişiyle. Merak ettim. Bakalım kaç vuruyor. Kaç vuruyorlar? Vuruyorlar ama işte. Bazen. Oha. Abi mesela. Şimdi bu ortadaki yükleri ben alacağım abi. Bismillah, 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 bismillah. Bekleyin ya. Uzaktan kıracağım.
Kaç gün sonra oldu ama birazdan dalacağız. Bayağı yük topladım. Adam. Kaç kaç kaç. Kurtardım. Nerede lan? Kişi. Koymuş. Abi ya nasıl? Sadece harita duruşta birkaç tur bildim. Aynen. Sprout yendikten sonra video kapatacağım. Kısa olmasa da ben yendim. Budur. İşte budur. Bir de arkadaşlar ben gireceğim. Maçın son dakikalarına doğru bir vs atacağım. Geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, ancak gördüğünüz sıraya girebildim. Neyse. Bu kadar da iyi değilim. Bir sonraki videom kutu açılımı olsun. Aynen. Önceki sezon var kutularımız. Bel'in altın beli var. Görüyorsunuz buzunda evde uçtan şey. Buradan artık hiçbir şey kasamayacağız. Görüyorsun ama burada kutularımız var abi. Kasamayacağız bakın. Tıklıyorum, karakteri bile göstermiyor. Artık abi. Nerede belli? Belli neredesin? Belli savaş kutularında. Önceden Brawl Pass çıkar. Şimdi 10 kademe ulaştık. Sonra alınabilir. Eskiden bu belde yazıyordu. Artık belde yazmıyor. Belin yüzü gördünüz. En başta birazcık mutsuz görüyorsunuz. Artık buz hava. Bir de buzda denemeye girip kısaca bu kısımları kısa tutacağım. Buzda denemeye gireyim. Merak ediyorum. Aa! Bir de arkadaşlar son güncellemede iki, yani 3 günde bir Supercell'de güncelleme yapıp konuşamıyorum. Bak şu geldi. Görüyor musunuz? Şu altındaki başlangıç yeri geldi. Buz püskürtüyor değil mi? Ağzından mı püskürtüyor? Bir de bu neymiş bakıyorum. Ha, kendini çekebiliyor abi. Ve çektiği kişi donuyor. Çekti ve dondu, gördünüz mü? Ve ağzına buz püskürtüyor. Mesela arkadaşlar savaş anında göstereyim size. Buradasınız. Ve öleceksiniz. Hemen halat atıyorsunuz. Bazen işe yaramayabiliyor. Ondan sonra hemen öleceğiz. Ölü. Oha dedim. Ölünce böyle mi oluyordu? Ben tuşları düzenleyelim. Şöyle. Bas. Sonra veriyorum her şeyi.
Onun orada ne iş? Kaydet. Lan ne oldu? Şurada oynayacağım, boş ver. Abi üstte kaydı, pardon. Şurada kaydı. Heh, tamam bu iyi abi. Görüyor musunuz? Donuyor. Baz. Az. Arkadaşlar bir de şimdi göstereyim. Mesela şuradasınız. Öleceksiniz. İmdat diye bağırıyorsunuz. Hemen atın kancayı. Kaçtım. Tabi bir de bu bir de hasar veriyor. Bakın. Görüyor musunuz? Çok hasar vermiyor ama yani sizi kurtarıyor. Yani canınız kurtuluyor. Kaçmış oluyor. Oha, 13 dakika olmuş, neyse. Arkadaşlar hoşçakalın. Videomuzu bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.